Onu ver bana abi. Anlatamıyorum arkadaşlar çok, çünkü çok gözümü aldı. Arkadaşlar burası bildiğiniz bir yer. Burası lanetli kız videolarını çektiğimiz yer. Buraya tekrar geldik çünkü burada önemli bir detayı atlamışız. Ee, buradaki önemli detay burası o evin bir elli metre falan uzağındaki bir ahır burası. Ve buraya yakın yaşayan insanların tekrar anlattığına göre olay bu ahırdan başlıyor. Yani bu o evde yaşayan, yani daha önceki videolarda çektiğimiz evde yaşayan kızın olayı bu ahırdan başlıyor. Yani olay büyü ya da artık ne yapıldıysa bu ahırdan kaynaklandığını söylediler ve biz burayı tekrar ziyaret etme gereği duyduk. Bu ahırı da tekrar göstermek istedik. Daha sonra tekrar o evi...
Lan! Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu? Bu poşet poşet uçuyor Furkan orada.
Oğlum o ne? Lan!
Oğlum ben sana, ben sana bakıyorum, göremiyorum hiçbir şey.
Lan!
Bismillahirrahmanirrahim.
Al şu ışığı. Al şu ışığı. La ilahe illallah vahdehu şerike ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu ne ya?
Şu tarafa da tut kamerayı.
Bu ne oğlum?
Oğlum ben en sonuncusunu gördüm bak. Ondan önce geçtim ben, şu poşet sallanıyor bak.
Üç defa geçti.
Burada bir şey uçuyordu. Ben onu zannettim burada.
Yalnız üç kere geçti.
Arkadaşlar burada bahsettiğimiz kız daha önceki videolarda da zaten kendini gösterdi. Büyük ihtimalle burada da öyle bir görüntü yakaladık şu anda. Furkan şu an hiç dua yapmadık, farkında mısın?
Bunun, ooo, kırk ayaklara bak.
Hayvanlar biliyorsun cinlerin sureti, sureti büründüğü de olabilir o hayvanlar.
Kırk ayaklar bir de
Hiç zarar verme onlara. Bismillah.
niye biz böyle tam bir şey anlatırken hep <laughs> anlattırmıyorlar ya? Evet arkadaşlar, Fatih'in de biraz önce anlatmış olduğu gibi biz buraya daha önceden gelmedik çünkü e, geldiğimizde hava... Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Taş ayağıma geldi ya.
İyi de cam kırı...
Ayağıma bir şey geldi, taş geldi benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz zaten daha önce bunu arkadaşlar daha önce yeterince kızdırdık ve şu anda da anladığım kadarıyla bizi bir zarar vermek istiyor burada. Biz şu anda hiçbir koruma duası yapmadık. Direkt videoya girdik. Çünkü olayların buradan başladığını öğrendik ama burada e, herhangi bir şey etkileşim ben olacağını düşünmedim. Videoya buradan başladık. Bence çok bu burada uzatmayalım.
Ben bana bak, nutkum tutuldu temin ya.
Benim de öyle.
Biz niye böyle abi, bu son iki üç videodur bayağı bir etkileniyoruz, farkında mısın?
Farkındayım.
Bu cin tepesinden sonra ne oldu anlamadım yani.
Neyse beni çekti. Bunun dışarıdan üst katı var zannettim ama şurayı da gösterelim mi arkadaşlara? Bu üst katı değil, buradan bir asma kat gibi bir şey yapılmış galiba. Tamam yapılmış.
Üst kat değil, evet. He, dışarıdan üst kat gibi duruyor.
Arkadaşlar dediğimiz gibi anlatamadım tam. Buranın paranoyak oldum. Yemin ediyorum paranoyak oldum. Bir şey geliyor sanki.
Lan!
Çatıdan sesler geliyor.
Kim var orada? Ne yapalım, gidelim mi buradan ya?
Dışarıdan biraz daha bir çekim yapalım. Ya bir görüntü alabileceğiz mi? Yine bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi lanetli kızın diye nitelendirdiğim videodaki olayların başlanmış başlangıç yeri burası. Olaylar buradan başlıyor.
Oo!
Ne oldu?
Taş geldi. Çatıdan taş geldi.
Görmedim ben onları. Oğlum her şeyi ben kaçırdım. Kamera sende, ben gözümü alıyor, ben hiçbir şey göremiyorum ve her zaman bu böyle oluyor.
Bana bak, dur dur. Biz duayı edelim mi?
Duayı etmedik. Sıkıntı o zaten şu anda. Arkadaşlar dağ, dağın yamacında bir yer burası.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten dağ.
Dediğim gibi ev aşağıda, bir elli metre falan aşağıda. Biz daha önce geldiğimiz zaman burayı gördük ama evle bir bağlantısı olan olmadığını düşündük. Ya da varsa da çok önemsemedik. Çünkü evde yakalamış olduğumuz kayıtlar şu anki yakalamış olduğumuz kayıtlardan çok daha öte bir şeydi. Biliyorsunuz orada Furkan'ın silüetine büründüğü cinler. Ben konuştum, onunla konuşmaya çalıştım, daha doğrusu cevap vermedi bana gibi olaylar oldu. Ee, yalnız olayların başlangıç yeri burası. Bizim çok fazla dikkatimizi çekti ve burada kesin bir paranormal olay olduğunu bildiğimiz için tekrar buraya geldik.
Ee, biliyorum şu an bizi çok rahat böyle yatarak bir şekilde izliyorsunuz ama biz burada sizin hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şekildeyiz.
Gerginlikteyiz şu anda.
Gerginlikteyiz.
Bana bak, şurada bir şey var. Bu ev mi ne o? Tuvalet dışarıda oluyordu ya eskiden köylerde falan.
Gel oraya da bakalım bir. Oradan eve geçeriz ondan sonra. Evden hala sesler geliyor bu arada. Tıkırtılar geliyor, bir şeyler oluyor. Ev dediğim ahır. Ahır orası herhalde değil mi? Ahıra benziyor.
Vallahi ne olduğu da belli değil. Arkadaşlar dağın yamacı. Fatih'in de söylemiş olduğu gibi.
Abi bir de çok ilginç ya. Burada bu yapılardan başka hiçbir şey yok.
Evet. Tahmin ettiğim gibi tuvalet. Herhalde şu yan tarafı da banyo. Eskiden dışarıda oluyormuş arkadaşlar. Genelde
Yani tuvaletler. Fakat burada şey yok. Başka yerleşim de yok. Bir, hiçbir ev yok. Bu aile sadece. Burası bir dağın yamacı, geniş bir arazi. Ve sadece bu ev var burada. Bilmiyorum, bu ailenin belki daha geriye yönelik başka bir hikayeleri de olabilir ama biz bildiğimiz kadarını size aktardık şimdiye kadar.
ne yapalım? Arabanın oraya gidelim, duamızı yapalım.
Duamızı ettik. Dikkat et.
Uuu.
Arkadaşlar biraz önceki görüntüden bahsedeyim. Görüntünün ben şimdi ee, üç kere galiba bir görüntü yakaladık orada. Üç kere mi yakaladık?
Aynı üç üç kere geçti.
İki kere mi yakaladık?
üç kere geçti.
Üç kere yakaladık galiba. Ben son sonucuna şahit olabildim görüntüleri. Ee, bilmiyorum ondan öncesi ikisi nasıldı? Çok net yakaladık mı bilmiyorum. Siz mutlaka gördünüz.
Vallahi ben kendi gözümle gördüm. Kameraya çıktı mı bilmiyorum. Ben gözümle çok net ekrana bakmıyorum. O biri yürüyor lan, biri yürüdü önünde.
Yemin ederim şimdi yanımda biri yürüdü.
Duydun mu sen çıt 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 koşma sesi?
Duydum duydum. Aa, biz kaydı durduralım, şu duamızı edelim, ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar ee, bas, eve de geldik zaten şimdi. Dediğim gibi çok uzak değil, bir elli yüz metre yok herhalde, elli metre kadar. Dur ben şuraya geçeyim istersen. Görebiliyor musun evi?
Yok. Dur bir dakika.
Değişiklik var mı evde? Yok gibi. Hacı evde birileri var.
Lan ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah vahdehu şerike le ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dur dur gitme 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 hacı, en son gittiğimizde ne oldu biliyorsun.
Oğlum ateş yandı içeride.
Abi o hocanın verdiği şeyi yapalım. Yapalım bak.
Ya yapa bak ben şuna diyorum hani tamam cinler büyük ihtimalle daha önce de aynısı oldu ama içeride biri olma ihtimali de var. Belki biri var, ateş yapıyorlar.
Bana bak ya, ışık yetersiz kalıyor.
Gel bakalım abi. Geç kamera önünden geç. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya ne olmuş böyle ya?
Ateş nerede yandı ki abi? Çok güçlü bir ateş yandı burada. Fark ettin mi?
Burada, bilmiyorum ki burada nerede yandı. Her tarafta yanıyordu. Hani iz.
Ateş, ateş kokusu falan yok şu an. Yerleri çeksene mi?
Yerleri çekiyorum işte. İzimiz yok.
Ay ateşlik bir ibare de yok, anladın mı? Ne yanmış olabilir ki burada bu kadar? Tam burada bir şey olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet, duvara yapışmıştık ya.
Biz, biz burada bir şey... Bak bunun tavan arası da varmış, görmemişler. Ver istersen biraz ben çekeyim. Lan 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 lan!
Lan ev yıkıldı.
Işık tut! Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah.
Oğlum ev yıkıldı lan. Oğlum komple yıkılmasın bu üzerimize.
Komple yıkıldı.
Arkadaşlar duvar yıkıldı. Altında da kalabilirdik. Çık dışarıya. Yıkılan yer. Komple duvar yıkıldı. Tut şunu.
Gel abi gel.
Arkadaşlar dediğimiz gibi burası hala sıkıntılı bir yer. Sen oradan bulmuştun, bir şey bulmuştun.
Burada böyle yazı bir şeyler bulmuştum.
Sinekler. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? Birim var. Gördün mü? He?
Hacı burada dikiliyordu ya.
Furkan bu var mıydı burada?
Bilmiyorum, görmedim.
Bunun kafasını mı yemişler? Arkadaşlar iğrenç bir görüntü biliyoruz ama. Ya da sansürler miyiz bunu?
Niye sansürleyeceğim ya? Oğlum kalbim yerinden çıkıyordu demin ya. Daha gir böyle içime gir, kör olayım ben hepten. Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Ben hep oluyorum. Burada ne var? Aynı şey olan düşmüş. Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Burada çok Furkan zaman yok. Abi kocaman şey. Bismillahirrahmanirrahim. Söndürsene şunu, söndür. Ay bir, tamam, burada bir şeyler olacağı belli. Zaten bekliyoruz arkadaşlar. Biz hani bu olayları bekliyorduk da ben böyle evin yıkılacağını, duvar yıkılacağını falan düşünmedim.
Yok zaten yıkılmak üzere yani. Yıkılmak üzere de hani komple belki çökmeye... Aa, bu gerçi üstü ahşapmış.
Çökebilir ahşap.
Nasıl oluyor bu ya? Oğlum bu ev iki katlı değil mi?
Nasıl? İki katlı.
Ee ne bu çatı var burada? Biz ikinci katta mıyız?
Ha, çatı kat.
Bismillahirrahmanirrahim. Hacı kapıya bir şeyler oluyor.
Dış kapıya mı?
Vallahi iyicene tırsmaya başladım. <clears throat> Lan!
Bismillahirrahmanirrahim. Furkan. Kırık olan kapı kapandı şu anda. Kırık kapı kapandı. Kamerayı buraya tutayım çünkü burada bir şeyler oluyor.
Bana bak. Bizi buraya hapsetmeye çalışıyorlar he.
Onu camdan çıkar yine çıkarız ya.
Sağlam kalırsak.
Dikkat et.
Oğlum kapıyı kapıyı biri tutuyor lan. Allah arkadaşlar. Ben yani bu sefer çok büyük sıkıntılar yaşadık. Devam edelim mi? Ben üst kata çıkmam bir daha.
Üst kata çıkmaya gerek yok da. Yok, olay buraya oldu. Kamerayı buraya kurduk. Şu an bir hareket yok. Yok, daha net bir görüntü yakalamak istiyorum ben ya.
Oğlum her paranoya oldum ben de ya.
Furkan şu yalnız senin dikkatini çekmedi galiba.
He?
Bu fare olayı senin dikkatini çekmedi galiba.
Oğlum bunun kafası yok.
Dedim ya ben de kafası yok dedim. Ve taze o. Ya taze derken yeni.
Kafası yok, ayakları çürümüş.
Ayakları, ayakları da çürümüş o.
Ayakların dipleri çürümemiş. Bunu avradını lan!
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi gidelim buradan.
Gidelim. Arkadaşlar buraya aslında biz ahır için, ahırı göstermek için geldik buraya. Çünkü olayların başlangıç yeri ahır. Ahırda daha büyük bir olay yaşayacağımızı düşünerek geldik. Gerçi çok fazla durmadık. beş on dakika durduk o orada hani, ama anladığım kadarıyla bu ev Furkan. Burada. Asıl burada. Orada da bazı şeyler yakaladık ama asıl olay burada. Bilmiyorum, çok uzatmak istemiyorum ben bu videoyu. Çünkü bu arkadaşlar bu evin her tarafını hepiniz biliyorsunuz. Adım adım her tarafını biliyorsunuz. Daha da fazla bilmiyorum burada bir şey göstermenin anlamı var mı? Ve biz hala dualarını yapamadık.
Zaten o yüzden oluyor ya.
Furkan bu kapı ters dönmüş abi. Gelsene bak şuna. Bunun menteşeleri burada. Menteşeler öbür tarafta olması lazım kapının. Nasıl böyle ters döndü?
Yok böyleydi.
Böyle miydi bu?
Böyleydi.